Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu sizinle birlikte video çekiyoruz. Skibidi Toilet bölüm 3 izliyorum. Ve yanımda Emir var.
Merhaba arkadaşlar.
Yanlış yere girdim tabii ki. Nerede? Şey.
Arkadaşlar tepki çekeceğiz.
Evet, arkadaşıma tepki, süt kardeşime tepki diyeceğim.
Arkadaşlar bu arada ben Skibidi Tuvalet izlemiyorum.
En son 51'de kalmıştık ve 52'den başlayalım. 52 çok değişik başladı. Evet, 52. Evet, kolumuz kopmuş. Skibidi tuvalet geliyor. O alfa kameraman aldı.
Bayağı iyi aldı ama.
Titan kameraman gene işi hallediyor. Bunlar ne?
Adamlarımız geldi.
Yeni kameraman icat etmişler galiba. Bilim adamı. Zaten bunlar vardı galiba öyle gizemlerde filan.
Arkadaşlar
TV Woman'ı görmüştük. Kamera Woman gibi bir şey görüyorum. M416 ile saldırıyor. Çok güzel daldı. Alfa kameraman.
halletti.
Like.
Alfa kameraman gene halletti.
Evet. Sıradaki bölümümüze geçelim. 53. Evet, roketler fırlıyor. Titan kameraman gene Skibidi tuvaletleri de ölüyor. Bayağı güçlü bu Titan kameraman artık.
Arkadaşlar şöyle bir şey var. Bu kameramanlar bayağı iyi adamlar üretmeye başladı.
Evet.
Ama Skibidi Tuvalet bunun yanında alçak kalır mı? Tabii ki de kalmaz.
Skibidi tuvalet yeni bir adam getirdi. Titan kameraman halletti kaçtı ya. Ama halletti bence. Gelin diyor.
Şimdi kameramanlarımız geliyor. Arkadaşlar bu bölüm birazcık değişik.
Evet, like'ımızı da aldık. Ve bitti.
Şimdi ise 54. bölüm.
54. Evet, durun bir saniye arkadaşlar. Bu tablet mi? Kameraman bir şeye bakıyor da. TV Woman'a benziyor sanki bu.
Evet ya. Bence o.
Durun, TV Woman mor ışık püskürtüyor.
Bence
Aşık yoksa.
olabilir.
Bak, bak o da yapma diyor. Boş ver kanka bak diyor. Şak. Dondu. Seviyor ve şak.
<laughs> Öyle güzel olmuş.
Çok komik. O.
Ama bunu nasıl yapacağız?
Bir şey diyeceğim. Buradaki metal sesleri nereden geliyor? Evet, o da öldü. Tamam.
Oo, bayağı kötü.
Yoksa dur. Flash tuvalet geliyor 30. bölümdeki. TV Woman geldi. Tabii Flash tuvalet TV Woman'ı alamaz. Flash tuvalet. Tamam.
Gene aldılar kameramanlar.
Arkadaşlar Flash tuvaleti öldürmedik ama. Oo, yeni adam gelmiş. Like. Aa, bu TV Woman gelirken ikiye bölünen adam değil mi? O. Aa, aga romantik bir şey olacak. Sarılmaya çalıştı.
Romantik değil o. Romantik ol değil o.
Türkiye'ye geldiniz mi?
Üzücü.
Hani şu yatağın örtüsünü koyalım hemen.
Bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. 54'ü de izledik. Şimdi 55.
55'e geçtik arkadaşlar.
Artık e-ticaret iadelerinizi esnaf noktalarından da yapabilirsiniz.
Sesi kıs. Tamam. Evet, pompalı kameraman bir ordu yok etmiş hemen hemen. Bizimkiler gidiyor.
Ve tuvalet.
Uçan tuvaletler geldi ve bombalıyor da işlemez aga o küçük bombalar. Gitti hemen.
Arkadaşlar yorumlara siz Skibidici misiniz yoksa kameramancı mısınız? Yorumlara yazmayı unutmayın.
Evet, Skibidi serisinin devamı için buna 5 like bekliyorum arkadaşlar. O Titan kameraman banyo üçlüsünü yok etti.
<laughs>
Banyoya şey... Bu kim? Evet, bizimki giderken bu Skibidi tuvalet geliyor. Kaçtaydı bu? 52 mi 53 mü? Öyle bir şeydi. Evet, ne oluyor? Ne oluyor? Ana bu şey iskelet tuvalet. Asit atıyor ha. Asit.
Bunu
Titan kameraman bunu alır ama.
aldı bile.
Şok. Ama silah patladı. Parazit silah patladı. Titan Speakerman'i kurtaramayacağız.
Olsun. En azından bunu yendik.
Evet. Arkadaşlar bu arada bizim sıkıntımız G-Man değil, bilim adamı tuvalet. Biliyorsunuz ki bu her şeyi o geliştiriyor. Tamam, bunu da geçtik. Sırada 56 sonlardayız. Höşt kameraman.
Ne oldu ki?
Bak şimdi. Kameraman Dafuq'un bayağı ayıplanmış, ayıplaşmış.
Arkadaşlar ya.
Tövbe. O TV Man kafasını ters döndürdü ve bıçakla dalıyor ama ışıkları dondurmuyor onu. Demek ki gözlüklü oldukları için olmayabilir.
Olabilir.
Like'ımızı da aldık. Bitti derken tank yok edilmiş. Kaybediyoruz. Çok kızgın. Wash of Death gibi bir şey diyor ya. İngilizceden anlamam. Derken ne oluyor? Yanan bir tane kameraman geçiyor. Evet.
Ve Titan Speakerman.
Titan Speakerman'e ne olmuş? Geliştirilmiş Speakerman gelmiş.
O kameramanlardan değil mi?
Parazitle.
Yani aslında onlardan ama şey.
Skibidi tuvalet var içinde o yüzden.
Evet.
Ve öldürdü. Baya baya geliştirilmiş. Ulti vermişler ona ve
Ve sonuncu bölüm arkadaşlar.
Skibidi tuvalet 57. Baya bir uzun bu da. Reklamımızı da geçelim. Evet.
İkinci, yani 2 dakika arkadaşlar bu bölüm yani birazcık.
2 dakika 44 saniye. Evet, kameramanlar gidiyor. Olamaz. Kendi türünden birisini yok etti. Speaker Titan. Mermi yeniliyor. Titan kameraman, büyük titanların savaşı.
Hayır diyor. Ama ki
Arkadaşlar bu arada göğsündeki şeyi kapattı. Çünkü ateş çıkarmak istemiyor. Göğsünden ateş çıkıyor kameramanın. Evet, çok fena bir kapışma oluyor.
arkadaşlar
Magnet gücünü kullanıp onu attı. Evet, ses bombası kullandı ama işe yaramadı.
bağırdı. Titan.
Titan G-Man olmuş aga. Altılı lazer kullanıyor ve gözlüğü var.
Oha.
Acayip. Oh baby. Titan Speakerman ölecek mi? Titan kameraman ölecek mi yoksa? Evet. Alfa kameraman kurtaracak, kurtaracak, kurtaracak değil mi? Lütfen kurtarsın derken. Hayır. Alfa kameraman gitti. Plunger kameraman.
Ama hala Titan.
Titan şu derken büyük bir lazer atıyor. Lazer diyorum. Ateş atıyor. Çekici de kafasında kırdı. G-Man net öldü aga. O sarsılmayı siz bile düşünün. Kameramanlar arkaya gitti. Evet, Titan Speakerman'i dövüyorlar.
Bayağı iyi savaştı.
Şok, o da gitti. Tamam.
Oo, bayağı iyi çatışmaydı.
Parazitlenecek mi? Hayır, onu da öldürdü. Titan kamera TV Woman. TV Woman geldi. Evet, öldürüyor. Öldürüyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Öldürüyor.
Skibidi tuvalet yoksa
Neden kaçtı? TV bu ay kamera Woman'ı gördük orada. Aga kurtuldu. Ah, kurtuldu. Ona aşık olan kameraman ölüyor. Ama yaşayacak kesin.
Hayır.
Evet, Skibidi tuvaleti parazit de bayağı büyümüş ve öldü. Titan Speakerman yaşıyor.
Arkadaşlar bayağı iyi çatışmaydı ama.
Evet. Şöyle şuradaki bacak Speakerman'i öldürdüğü için o bacak çıktı. Şu an bayağı bir üzüldü. Evet, gitti Titan Speakerman ve son. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın, bay bay. Emir, like atsınlar mı?
Atsınlar.
Yorum 5 like'da devam gelecektir. Yorumlarda kimi tuttuğunuzu yazın. Hoşçakalın.
Arkadaşlar bekle bekle bekle.
Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.
Yorumlara da Skibidi tuvaletçi misin yoksa kameramancı mısınız yazmayı unutmayın.
Hoşçakalın. Bye bye.